Eğitim. Yani şimdi bizim olmazsa olmazımız gerçekten eğitim yani, değil mi efendim? Yani çok önemli bir olay yani insan unsuru anlamında.
Evet, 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 evet.
Mesela ha burada şuna da gelmek lazım. Şimdi sonuçta sizin bir geçmişiniz, bir valiniz var. Mesela göreve geldiğinizde bilmiyorum var mı yani öyle bir bilgi şu anda rakamlar önünüzde mi onu bilmiyorum ama ne kadardı mesela bizim derslik sayısı? Sonra bir konuşmanızda işte Cumhuriyet tarihine eşdeğerde yatırımlardan bahsettiniz. Hakikaten ne yaptınız? Yani vali olarak ne yaptınız eğitimde?
Şimdi şuradan ararsam bulabilirim.
Şu an arkadaşlar sağ olsun ekrana da getirdi bu arada.
Getirdim efendim.
Evet.
Şu 2013 yılındaki 270 okul temelinin atılması ki bu bir ay önceki rakamlar, son rakamları almadık yani, bel veya 2 ay önceki rakamlar. Bakın bunun hikayesi başlı başına dinlenilmesi gereken güzel bir şey. Şimdi bize dendi ki Ömer Dinçer Sayın Bakan, Milli Eğitim Bakanı'ydı. Dedi ki siz ihale yapabiliyorsanız biz parayı veririz. Siz yapın yeter ki. Hatta Sayın Başbakanımız dedi ki bazı valiler özel idareden hızlı ihale yapamadıkları için devletin yatırım için gönderdiği bazı paralar özel idare bütçelerinde kaldığı oluyor dedi. Tahsisli para bunlar. Benim bunun yolu var. Siz bana böyle açık çek verirseniz ben bunu yaparım. Bunun yolu bir ihale Türkiye'de en az 45 gün sürüyor. 45 gün. En iyi ihtimalle. En iyi ihtimalle. Kamu ihale kurumundan gün alıyorsunuz. İtiraz süreleri var. Bunun bir yolu ilçelerde hizmet birliklerimiz var. Köydes paraları direkt oraya geliyor. Birçok işi de biz oradan mesela özel idarenin asfalt ihalelerini vesaireyi de oradan yaptırıyoruz. Kanun müsait. Dedim bunu özel idare hizmet birlikleri üzerinden yapalım. Kaymakam arkadaşları topladım. Dediler ki yaparız efendim. Yani çünkü bizim kırsalda, ilçelerde 60, 70, 80 kişilik okullarımız, dersliklerimiz var. Yeter ki siz destek olun ama bir şartla. Bunun böyle olabileceğine dair de yarın Sayıştay denetimi var, bilmem ne var. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir görüş yazısı alın bize dediler. Doğru söylüyorsunuz. Yani yarın birisi gelir niye yaptınız diyebilir. Ben çünkü hizmet birliklerinde bu ihaleleri yapmak en fazla 15 gün. Bir hafta süre veriyorsunuz. Şartnameyi ve projeleri veriyorsunuz. Bir hafta içinde teklifleri topluyorsunuz ve yapıyorsunuz. Benim başlayın biz bu görüşü alırız. Ha bir şey talimat verdim ben kaymakam arkadaşlarıma. Kırsalda %20'den aşağı indirim olmayacak dedim. %20. İki, en az 3 kişi katılmış olacak. Rekabet olması için. 3 kişi katılır, %20'den de en az %20'de indirim olursa o ihaleyi yapın. Aksi takdirde iptal edin dedim.
Yani %10-15 oldu mu iptal.
İptal edin, şaibe altında kal.
Evet.
Yani çok istisnadır varsa da %10, 1, 2 tane, 3 tane ya vardır ya yoktur yani. Bulamamışlardır. Gelip dedim siz başlayın. Başlattık biz bu işi. Şey dedi ki Milli Eğitim Bakanlığı, bize valiler para harcayamıyor diyor Ankara bürokratları. Ya efendim bu konuda bir İçişleri Bakanlığı'na soralım. İşte efendim bir Maliye Bakanlığı'na soralım. Bakan'a arıyorum, Sayın Bakanı, Müsteşarı arıyorum, Strateji Daire Başkanı'nı arıyorum falan. Dedim yazın. Bakanlıklara yazın, ben takip edeyim. İçişleri Bakanlığı'na yazdılar. Sayın Genel Müdürü aradım. Dedim ya bu kanun müsait. Buna bir uygun görüş inceleyin. Dediler inceleyelim önce. Biz incelettik. İncelediler, dediler bu mümkün. Yani yol ihalesi yapıyor da özel idare. <laughs> Başka ihale, spor salonu, futbol sahası ihalesi yapıyor da okul ihalesi niye yapmasın? Kanun müsait. Bir yazdılar. Bu sefer maliyeden görüş isteniyor. Maliye biraz daha titiz davranıyor. Nasıl olacak? Maliyeyi aradım falan, araştırıyor. Dedim bak İçişlerinin şeyi var. Görüşü var. Onu bize aldırsan. İçişlerinin görüşünü aldık. Maliyedeki uzman arkadaşlara verdik. Dedik inceleyin, kafanıza yatmıyorsa gene vermeyin. Bir şey demiyoruz. Emin olun ki 5-6 <laughs> aylık bir istişare ve görüşme, mevzuat incelemesinden sonra iki bakanlıktan Milli Eğitim'e görüş çıkarttık ve Milli Eğitim de bütün valiliklere bir görüş çıkarttı. Hatta bir valimiz Strateji Daire Başkanı'na demiş teşekkür ederim. O da demiş ki Urfa Valisi'ne teşekkür edin. Bu işi o takip etti yani ülkeyi rahatlattı. Onun sonunda bakın ekrana bir daha getirebilirler. Biz geçen yıl hatırlarsanız Nabi Avcı Sayın Bakanımız geldiğinde 130 okul muydu?
Aşağı yukarı.
Sanki Sayın Bakanlar vardı. Temelini attık. O günden beri de peyderpey yaparak 270 okulun ihalesini bitirip temel attık. Müşavir firmayla anlaştık. Bu çalışmalar devam ediyor. Şu anda da devam ediyor, devam ediyor.
Şu anda da birçok köyde inşaat çalışması falan aktif devam ediyor.
Okul inşa, bazı muhtarlarım geliyor diyor ki herkese okul yaptınız, inşaatlar başladı, bizde yok. Onun sebebi ya arsalarda sorun çıktı. Arsa problemli, mülkiyet problemi var. İfraz gerekiyor, tevhid gerekiyor vesaire gibi problemli yerlerin dışında çoğunu yaptık. Şu anda da yoğun şekilde muhtarlarımız duyuyorlar. Bu programların bir de o faydası var.
Evet.
<laughs> Diyorlar ki bize niye yapılmadı?
Yani bu bir model oldu aslında.
Model oldu. Geliyorlar. Yani arkadaşlarımız hemen arsa problemi çözülen her yerin okul sorununu Allah'ın izniyle çözecekler. Çözeceğiz. Bir sıkıntı yok. Çalışıyorlar.
Bu model oldu dediğiniz gibi ve devam ediyor. Yani ekranlarda da vardır. Gerçekten Cumhuriyet döneminde yapılandan çok okul ihalesi ve temel atılmıştır.
Ama şu bir gerçek de var. Bizde çok doğumdan dolayı yani hep ihtiyaç oluyor.
İhtiyaç da çok.
O yüzden hiç ara vermeden buna devam etmek lazım.
O kesinlikle. Tabii tabii kesinlikle. Yılda 63 bin doğum olan bir kentte yaşıyoruz.
Evet.
Göç alıyor. Dediğim gibi Şanlıurfa'da yönetimlerin hata yapma lüksü yok. Tembel olma lüksü yok. Yanlış yapma lüksü yok. Çok dikkatli olacaksınız. Çok doğru stratejiler belirleyeceksiniz ve devamlı koşacaksınız. Bu kadar potansiyeli yüksek, nüfus artışı olan, göç alan bir ilde yönetim, belediye, idareci sürekli koşacak.
Evet.
Yavaş giderse geride kalır.
Sayın Güvenç, yani bu valilik döneminde 81 ili nüfus anlamında kıyasladığımızda o veriler var sizde sanırım. En fazla bu anlamda yatırım Urfa'da yapılmış diyebilir miyiz? Nüfus yani orantısı tabii değişir nüfusa göre.
Şimdi buradaki kriteri şunu almak lazım. 2008 GAP acil eylem planı son derece önemli. Yani Sayın Başbakanımızın Diyarbakır'da açıkladığı GAP acil eylem planıyla hem bölgenin rengi değişti, hem Urfa'nın rengi değişti. Yani halkımız çok iyi biliyor. Bugün Nusaybin'e kadar 230 kilometre kanalları bitirdik bu süreçte. Önümüzdeki bu ay diyelim artık, bugün ayın 31'i. Şubat ayında Başbakanımız gelecek, Suruç tünellerini bitireceğiz. Suruç Ovası'nın 150 bin dekarını vahşi sulama değil, kapalı sistemle bu yıl sulamaya başlıyoruz. Bu tüneller sayesinde.
Yani dünya standartları neyse o.
Tabii İsrail'de, Hollanda'da nasıl sulanıyorsa tarım arazileri, böyle Harran'daki gibi vahşi sulama değil. İnşallah Harran'ı da kapalı sulamaya çeviririz. Bakın bu 3,5-4 yılda oldu. Her zaman söylüyorum. Bizim devletimiz dönemin şartlarına göre 30 yılda tünel yapamamış. Urfa tünellerinin bitmesi 30 yıldan fazla bir süreyi almış. Sizler şahitsiniz. Biz 3,5-4 yılda 17 kilometrelik Suruç tünelini bitirdik. Öyle zannediyorum 8-9'unda araç çıkacak. Onun görüntülerini inşallah halkımızla paylaşırız. Ondan bir hafta 10 gün sonra da suyu vereceğiz. Ve bu sene 150 bin dekarı sulayacağız. Yani Karayolları Bölge Müdürü'nün ifadesini söylüyorum. 2009'da Viranşehir yolumuz çok kötüydü. Ben mahcup oluyordum dedi. Arabamla gidemiyordum dedi. Allah'a şükür bugün Habur'a kadar duble yolu yapmayı başardık son 3-4 yılda. Yani 2008'deki Sayın Başbakanımızın GAP acil eylem planı, GAP projesi içinde, ilimiz içinde, bölge içinde çok tarihi dönemeçlerden, tarihi noktalardan not düşülmesi gereken bir konu.
Evet, bir de tabii Suruç'taki yani bir de Suruç'un bir müteşebbis ruhu var.
Kesinlikle.
Biliyorsunuz Akçakale Harran'da bile değil mi o pamuklar falan hep Suruçların böyle Bayağı bir kontrolünde, yönetimde diyelim. O ilçeye suyun gitmesiyle birlikte Akçakale her yere giden Suruçlular kendi köylerinde artık sulu tarımı yapacaklar.
İnşallah. Milli eğitimi sordunuz, siz ne yaptınız dediniz.
Evet.
Ben kısmi bilgileri ekrana getirdik. İşte bir yılda 270'in üzerinde okul ihalesi, 4000'in üzerinde derslik, spor salonu, lojman, çok amaçlı salon ihalesi yaptığımızı ve hikayesini vatandaşlarımla paylaştım. Sevgili hemşerilerimle paylaştım. Orada da dedim ki madem milli eğitimden konuştuk, bir de bu AK Parti hükümetleri 12 yıldır genelde ne yaptı? Bunu da halkımızın bilmesi lazım. Buradaki zorluğumuz şu, ben dikkat ederseniz bütün konuşmalarımda anlatıyorum. Mahalle toplantılarımda, her ortamda. Çünkü 2002'de Sayın Başbakanımızın hükümete geldiği Kasım ayında bugün 10 yaşında olan çocuk oy kullanıyor. Hatta 8 yaşında olan çocuk aşağı yukarı oy kullanıyor. 2002'nin nasıl bir tarihi dönüm noktası olduğunu, 2002'den önce bu ülke nasıl idare edildiğini, hangi sorunlarla bizlerin karşı karşıya kaldığını bilme şansları yok.
Yani bilenler de unutuyor yani büyükler de unutuyor biraz yani.
Unutuyor. Çünkü
Biraz biz dünü çabuk unutan bir toplumuz.
en somut örnek işte Divan yolundaki oteldeki genç kardeşim. Yani dedi ki ben şikayetçiyim, asgari ücret yetmiyor, 4 çocuğum var dedi. Haklı mı? Haklı. Asgari ücretin çok daha iyi olması lazım. Ve o örnekten çıkarak dedim ki yavrum bizi yargılarken değerli delikanlı, güzel kardeşim, güzel hemşerim, 2002'deki asgari ücrete bakacaksın. 2002'de şurada rakamlara baktım. Bakın İstanbul İl Teşkilatımızın yayınladığı. Bir kere onun üzerinde %11 civarında işsizlik var. Biz bunu %9 küsürlere çekmişiz. Her yıl 700 bin insanımıza iş buluyoruz ve daha da aşağıya çekiyoruz. 184 lira asgari ücret 100 dolar 100 dolar civarındadır.
Evet, arkadaşlarım ekrana getirirse.
Oysa bugün 1000 lira 500 dolar civarındadır. Ve hesaplamalara göre o gün 100 ekmek alabiliyorsan asgari ücretle bugün %170 ekmek alıyorsunuz. Yani hayatı kolaylaştırmışız. Ve diyorum ki bunu bilen orta kuşak insanlar eğer Tayyip Erdoğan öncesi, Başbakanımızdan AK Parti'den önceki dönemdeki hayatının daha iyi olduğunu, işin kötüye gittiğini düşünüyorsa emin olun ki bize oy vermesin. AK Parti'ye oy vermesin diyorum. Bu her sektörde böyle. Bakın her sektörde. Şanlıurfa'da milli eğitimle ilgili yaptıklarımızı anlattım. Şu kitapçıkta Türkiye genelinde 2012 sonu, 2013 Rakamları var. Bakın bir kere AK Parti dönemlerinde ilk defa Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesinde Milli Eğitim bütçesi Savunma Bakanlığı bütçesinin önüne geçti. Bütün sorunlara rağmen bu altı çizilmesi gereken bir şey.
Bunu Urfa'ya kıyasladığımızda biraz biz de daha fazla bir pay aldığımızı söyleyebiliriz sanırım.
İşte bu seneki yaptığımız ihaleleri görüyorsunuz.
Evet.
Yani biz bu sene otistik çocuklarımızdan görme engellileri, işitme engellileri hepsi için ayrı ayrı okul ihaleleri yaptık. 270'in üzerinde okul ihalemiz var. Derslik sayısı da orada var. 4000'in üzerinde bir yılda ihalesi yapılan derslik var. Ve Türkiye Cumhuriyeti bütçelerinde AK Parti döneminde Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi bir numara haline geldi. Milli Savunma, bunun ne olduğunu dediğim gibi yeni seçmen olan genç kardeşlerim bilmez. Yani Savunma Bakanlığı'nın önüne geçtiğini söylemek durumundayım ki bilmeleri lazım. Bakın 2002'de 7,5 milyar lira olan Milli Eğitim bütçesi 2013'te genel bütçeden en büyük pay ayırarak ve %534 oranında artırarak AK Parti'nin yaptığı iş Ömer Bey. Yani 2002'ye göre %534 oranında artırarak 47 katrilyona çıkart. 47,5 katrilyona çıkartmış AK Parti.
Evet.
Eğer görme şansımız varsa şurada bunlara ekrana getiremedik herhalde.
Tabii. Arkadaşlarım
Bakın şurada değerli kardeşlerim, vatandaşlarımız görsün. Gelmiyor herhalde. Gelemedi mi?
alır şimdi, evet.
Bak çok, evet. 2002'de 7,5 milyar olan Milli Eğitim bütçesi bütçeden en büyük payı alarak 47,5 katrilyona çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Bunun sonucunu şuradan göstermek istiyorum gençlerimize, benim hemşerilerime. 10 yılda 181.419 yeni derslik yapıyor AK Parti hükümetleri.
Onu da bir arkadaşlarım ekrana getirirse.
Bakın, bu da Cumhuriyet döneminde yapılan derslik sayısının %37'sine tekabül ediyor efendim. Bakın şu kısım eğer. Bakın evet. %37'sini AK Parti 10 yılda yapıyor. Biraz zor şartlarda <laughs> çalışıyor kameraman arkadaşım ama teşekkür ederim. Bir hazırlığımız olmamıştı bu konuda. Bakın 1 milyon bilgisayar okullara gönderiliyor. Başka rakamlar da vereceğim. 2002 yılında ek ders ücretleriyle birlikte eline 635 lira geçen bir öğretmenimiz bu 2013 sonu itibariyle 2274 liraya çıkıyor. Bakın. Bilmiyorum görünüyormuş.
Evet. Ekranda.
2274 liraya çıkıyor. Bakın. Nasıl asgari ücrete %70 alım gücü bakımından normalde çok daha fazla ama diğer eşyalar da zamlandığı için %70 reel iyileştirme var.
Bakın şurada birkaç rakam daha vereceğim. Üniversite öğrencisi kardeşlerim var. Üniversitesi öğrencisi kardeşlerim var. 2002 yılında 45 lira olan burs öğrenim kredi miktarı gösterebiliyor muyuz efendim? Bak, evet. 45 lira olan burs öğrenim kredisi miktarı 2012 yılında yaklaşık 5 kat artarak 260 liraya yükseliyor. 2013 yılında ise %8 daha artış yaparak 280 lira yapıyor bu hükümet. Biz hep öğrencilikten geldiğimiz için bunun ne anlama geldiğini ben çok iyi bilirim. Kardeşlerim de bunu takdir ederler diye düşünüyorum.
Evet.
Beslenme yardımı aylık 11 liradan 16 kattan fazla artışla 180 liraya çıkıyor. Bu Tayyip Erdoğan hükümetlerinin sosyal devlet anlayışının bir gereği. Anayasamızda bugün de ben bir toplantıda bu sosyal devletle ilgili konuşma yaptım hanım kardeşlerime. Bunun üzerinde de biraz durmak isterim. Türkiye Cumhuriyeti laik sosyal hukuk devleti. Sosyal devlet gereği dezavantajlı gruplara, yaşlılara, engellilere, dullara, yani fakir fukaraya halk deyimimizde sahip çıkmanız gerekir devlet olarak. Anayasa gereği. Ama bunu yapabilmeniz için devlet bütçesinin güçlü olması lazım. Buna kaynak ayırabileceğinizin kaynağın olması lazım. Ve bu bizim inancımızın da gereği. Bu ülkenin halkının kahır ekseriyeti Müslüman. İnancımız gereği işçinin alın teri kurumadan emeğini karşılığını ödeyeceksiniz. Komşunuz aç iken tok yatmayacaksınız. Yediğinizden yedireceksiniz. Sevdiğinizden, beğendiğinizden yardım edeceksiniz. Beğenmediğinizden değil. Bunlar bizim inancımızın gereği. Ama bunları yapabilmek için güçlü devlet lazım, güçlü hükümet lazım. İşte bunun somut örneği. Bütçeyi büyütüyor Allah'a şükür AK Parti hükümetleri. Büyüttüğü bütçeden de ne yapıyor? Bütün dar gelirlilere, eğitime yatırım yapıyor. Bazı öğretmen kardeşlerim diyor ki, bakın bunu da mutlaka okumak istiyorum. Okullarda ücretsiz kitap dağıttık, dağıtıyoruz. Bütün okullarda bunu yapıyoruz. Bu da olmaz diyorlardı. Bakın ilk ve orta öğretimde ders kitapları ücretsiz oldu. Bu amaçla 2003'ten itibaren ne kadar olmuş kitap efendim? 1 milyar, 1,5 milyar kitap dağıtmışız. 2,6 katrilyon milyar yazıyor orada. Ödeme yapmış devlet. Fakir fukaranın çocuğu kitap derdine düşmesin diye. Buyurun arkadaşlar.
Evet.
Bak, bak. Bakın öğretmen kardeşlerim diyorlar ki atamamız olmadı. Bunu da belirteyim, bu konuyu kapatayım istiyorum.
Hı hı hı.
Şuradan bulabilirsem önemli diye düşünüyorum.
Çünkü Cumhuriyet döneminde atanan öğretmenlerin yüzde kaçının bu dönemde atandığını belirtmek istiyorum.
Evet. Bu arada değerli izleyenler, buldunuz mu sen?
Evet, buldum efendim. 2013 sonuna kadar 357 bin kadrolu öğretmen ataması yapıyor AK Parti hükümetleri. Mevcut şu anda kamuda görev yapan öğretmenlerimizin %46'sını AK Parti atamış. Bütün vatandaşlarımızın takdirine sunuyorum. Böyle çünkü eğitim olmazsa olmaz önceliklerimizden bir tanesi. İnşallah bütçemizi büyüttükçe de eğitime olan yatırımlarımız belediye olarak da hep söylediğim bir şey, insan odaklı bir belediye, insanı hedef alan, sadece tabii yani insanın mutluluğunu hedef alan, onun yaşamını geliştirmeyi düşünen, kültürel hayatını geliştirmeyi düşünen bir belediyecilik anlayışı.
Tabii sosyal projeleri olan.
Sadece yol, konut değil, çevresiyle sosyal problemlere duyarlı, kadınların, çocukların, gençlerin gelişimine katkı sağlayacak merkezleri olan, projeler olan bir belediyecilik de bu anlamda öncelikli hedeflerimiz arasında.
Evet.